Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir video hazırlamak istedim. Bu videomuzda kullandığım makyaj ürünlerinden hangi markadan en çok hangi ürünü beğeniyorum bundan bahsedeceğim. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Öncelikle videoda makyaj sırasına göre gideceğim ben. Makyajıma makyaj bazıyla uygulama yaparak başladığım önceki videolarda söylemiştim. Makyaj bazı olarak da şimdiye kadar kullandığım markalar içerisinde NYX markası var. NYX markasının daha önce çıkardığı Bare With Me serisindeki jel şeklindeki primer'ını çok beğenmiştim. Onun dışında son dönemde çıkardığı iki tane daha primer'ı vardı. Bu ikisini de hem Marshmallow olanı hem de Bright Maker olanı ikisini de çok beğendim. Yine NYX'in kullanıp da beğendiğim iki tane daha makyaj bazı var ki elimde. Bunlar da yine bu Bare With Me serisindeki bazlarıydı. Birisi ışıltılı görünüm veren, diğeri de içerisinde SPF de bulunan bazıydı. Bunları da yine çok çok beğenerek kullanıyorum. NYX'in değil ama beğendiğim makyaj bazı olarak yine Wet n Wild'ın en son çıkan Impossible Primer'ını da çok beğendim ki Wet n Wild'ın matlaştıran siyah ambalajlı olan makyaj bazını da ben çok beğeniyordum. Dolayısıyla makyaj bazı eğer çıkacaksa piyasaya, bu markalar bir makyaj bazı çıkaracaksa benim radarıma girmiş oluyor. Çünkü genelde tenimle anlaşan ürünler olduğu için bunları tercih edebiliyorum. Şimdi bazlardan sonra ne kullanıyoruz? Arkasından ben fondöten kullanıyorum. Fondöten kullanmayı belki tercih etmeyenler olabilir. BB krem kullanmayı sevenler de olabilir. Ama ben ince yapılı fondötenleri kullanmayı çok sevdiğimi sıklıkla videolarda da söylüyorum sizlere. Fondöten deyince de aklıma gelen ilk marka L'Oreal markası oluyor. Çünkü L'Oreal'in fondötenlerinin tenimdeki duruşunu performanslı buluyorum. Gün içerisinde herhangi bir şekilde parçalanmıyor, cildimde kötü durmuyor. Böyle yapay suni bir görünüm yaratmıyor. O yüzden de şimdiye kadar L'Oreal'in kullandığım hiçbir fondöteninden büyük pişmanlık duymadığımı söyleyebilirim. Bazen rengi tutturamayabiliyorum ama bu ürünün kötü olduğu anlamına gelmiyor. Ten rengime uygun olan ürünü bulduğumda formülasyon cildimle çok güzel bütünleşiyor. Size hep söylediğim Infallible 24 Hour Fresh Wear isimdeki fondöteni en sevdiklerimden bir tanesi. Yine True Match fondötenin yenilenmiş versiyonu cilde çok da güzel nem veriyor. Onun dışında yine en son yeni çıkanlardan daha ince yapılı, böyle yokmuş gibi fondöten seviyorum, çok kapatıcılık istemiyorum diyenler için yine True Match Nude ismindeki serum fondöten formundaki ürünü de çok beğendim. Ve daha daha önceden mesela çıkmış olan Stick fondöteni yine L'Oreal'in çok beğendiğim ürünlerinden bir tanesiydi. Ten ürünü olarak kullandığım ve beğendiğim ürünlerinden BB C'est Magic adlı ürünü ve onun dışında Skin Paradise'ı sürekli günlük makyajlarımda da kullanıyorum. Bakın hep L'Oreal'in ürünleri ve özellikle ten ürününde bence çok başarılılar. Güzel formülasyon yakalıyorlar ve cildin ihtiyacına yönelik ürün üretiyorlar. Bir de bunun dışında yine fondötende beğendiğim markalardan biri. Son dönemde de sürekli elimin gittiği, yani aslında son 2 yıldır sürekli L'Oreal'le dönüşümlü olarak kullandığım bir marka olduğu için söyleyeceğim. Wet n Wild markası.
Wet n Wild'ın da fondöten ürününü, özellikle bu Dewy Lumine ürününü çok çok beğendim. Ve son zamanlarda yine buna yakın olarak çıkardıkları Tinted Hydrator isimdeki ürünü de yine çok beğendiğim ürünlerden oldu. Yani Wet n Wild da ten ürünleri bakımından bence gerçekten çok başarılı bir marka. Yeni bir ürün çıkardığında, L'Oreal ve Wet n Wild ten ürünü çıkardığında radarıma giriyor ve direkt bu ürünleri acaba alsam mı, bir baksam mı, bir araştırsam mı diye düşünmeye başlıyorum. Çünkü önceden kullandığım ürünler tenimle uyumlu olduğu için, performanslarını beğendiğim için yeniden bakmak isteyebiliyorum. Şimdi bunun dışında tabii ki diğer markalar, bu arada böyle bir açıklama da yapayım. Diğer markalardan söylemediğim, kullandığım ama favorilerime girmiş olan, beğendiğim bazı ürünler var geçmişte kullandığım ama genel olarak ben böyle hani tek bir, mesela bir ürün alacak olsam, fondöten alacak olsam ilk marka hangisine bakarım? Gider L'Oreal'e bakarım. Veyahut da işte bir baz alacak olsam NYX'ten giderim alırım gibi bir seçimim var benim. Ben açıkçası kendime göre kişisel tercihimi size anlatıyorum. Bu demek değildir ki herkes için aynı olacak. Herkesin mutlaka kendine göre beğendiği farklı ürünler vardır. Bunu da açıklama olarak söyleyeyim. Bu arada sponsorlu veya özel böyle bir video değil. Tamamen kişisel kullanımım sonucunda özellikle YouTube kanalı açtığımdan beri incelediğim pek çok makyaj ürünlerinden edindiğim tecrübelerden sonra bu şekilde bir içerik hazırlamak istedim sizlere. Hemen devam ediyorum bu açıklamadan sonra da. Şimdi fondötenden sonra üzerine ben kapatıcı uyguluyorum. Kapatıcı olarak da performansını çok beğendiğim Maybelline'in kapatıcıları. Maybelline'in kapatıcılarından da yine Instant Anti-Age Eraser ve Fit Me kapatıcılarını sürekli olarak böyle hiç başka bir ürün çıkmasa, başka bir marka çıkmasa bile ben sonsuza kadar bu ürünleri kullanabilirim. O kadar çok beğeniyorum ve başka bir markaya, başka bir böyle hani formülasyona bir bakmaya da ihtiyaç duymuyorum. Çünkü göz altlarımda gayet güzel performans gösteriyor. NYX'in HD kapatıcısını da çok seviyorum. Onun dışında Revlon'un Candid kapatıcısını da çok seviyorum. Son dönemde çıkan Lovely markasının kapatıcısını da çok seviyorum. Ancak hani yeni bir marka çıkardığında, Maybelline bir kapatıcı çıkarıyorsa ben hemen böyle acaba bu güzel olabilir mi? Buna bir bakmam lazım diye düşünüyorum. O yüzden sorunsuzca kullandığım ve böyle kapatıcı deyince aklıma gelen bir marka olduğu için Maybelline'den bahsetmek istedim bu bölümde de. Onun üzerine şimdi kapatıcıdan sonra pudraya geçeceğim. Pudra olarak yani çok fazla alternatif denemedim ama denediklerim içerisinde yine marka olarak söylersem Wet n Wild'ın pudralarından çok memnun kaldım. Preslenmiş olan pudrasından bir dönem kullanmıştım. Çok beğenmiştim ve uzun zamandır da yine Wet n Wild'ın transparan pudrasını kullanıyorum ki bunu da hep elimde görüyorsunuz zaten. Performansı bence gayet başarılı. Toz ürünlerde Wet n Wild bence çok iyi bir hani formülasyon yakalamış. Hem pudralarda aynı şekilde hem bronzerlarda aynı şekilde yama yama kalmayan, çok güzel karışan yapıyı çok iyi yakalamış ve toz ürünler deyince de tabii Burada far paletlerine de geçiyorum. Çünkü o da renkli toz ürün olarak yine far paletlerinde de gayet güzel bir formülasyon yakalamışlar. Ha, bunun yanında Wet n Wild'ın mesela maskaralarını çok fazla beğenmiyorum. Onun dışında rujları yani işte hani çok böyle olmasa da olur. Yani ille de o rujlara yönelmiyorum gibi hani böyle çok beğenmediğim ürünleri de olabiliyor aslında. Ama tabii yeni ürünler olduğu için çıkan markaları deneyip sizler için tecrübe etmek de istiyorum. Evet, bundan sonra pudralardan sonra Wet n Wild markası zaten beğendiğim dedim. Bir de Rimmel London'ın pudralarını beğeniyorum. Yine aynı şekilde Rimmel London'ın da sabitleme pudrasını bronzer olarak kullanılabilecek pudrasını da beğeniyorum. Yine Rimmel London'da toz ürünlerde bu şekildeki ten ürünlerinde bence başarılı bir marka olduğunu söyleyebilirim. Pudrayı da uyguladıktan sonra ne yapıyorum? Arkasından bronzer'a geçiyorum. Bronzer olarak zaten söyledim aslında. Rimmel London beğendiğim bir marka ama bronzer olarak benim yani vazgeçilmezim. Asla böyle hani bittikçe hep alacağım ve başka bir bronzer aramayacağım. Eğer videoları çekiyor olmasam hiç başka bir bronzer almayacağım. Tek marka Physicians Formula. Dolayısıyla ben Physicians Formula deyince bronzer aklıma geliyor. Allıklarını çok fazla beğenmiyorum Physicians Formula'nın ama bronzer'da bence çok güzel bir kıvam, çok güzel bir formülasyon yakalamışlar. Mesela Physicians Formula'nın far paletleri de beni çok böyle cezbetmiyor. Yani bir yeni far paletleri çıkıyor mesela, bakıyorum ya klasik hani bunlar öbür tarafta da vardı, gerek yok gibi düşünebiliyorum. Ama bronzer'da bittikçe alacağım, dediğim gibi en sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Çok güzel bir yapıya sahip. Yani açıkçası Physicians Formula deyince de aklıma gelen bir tek bronzer gibi oluyor. Diğer ürünler de tabii videolar, içerikler için denemek durumunda kalabiliyorum. Bronzer'ı da kullandıktan sonra aydınlatıcıdan bahsedeyim. Aydınlatıcı olarak tabii ki hani herkesin çok bildiği The Balm'ın Mary-Lou Manizer aydınlatıcısı gerçekten efsane, hani kült ürünlerden bir tanesi makyaj severler arasında. Çok güzel aydınlatıyor ve güzel bir şekilde hani performansını uzun zaman gösterebiliyor. Cildinizden gün boyunca hiç böyle çıkmadan kalabiliyor. Fakat hani Mary-Lou Manizer'dan daha fazla beğendiğim, hani her çıkan aydınlatıcısını beğenebileceğim bir marka dediğim yine Wet n Wild'a gidiyorum. Wet n Wild'ın zaten klasikleşmiş olan Precious Petals ve onun dışında Blossom Glow ürünlerini çok severek kullandım. Ve bunun dışında yine son dönemde çıkardığı bu ikili hem böyle blush topper gibi de kullanabileceğiniz, allığın üzerine de çok güzel giden ürünlerini de çok çok beğendim. Wet n Wild bence bu şekilde yani çıkardığı aydınlatıcılarda da çok başarılı ki son dönemlerde yine böyle geçen yaz sanırım böyle toz formda olarak da yine aydınlatıcı çıkarmıştı. Böyle onu biraz elinizle bastırarak sürüyordunuz. Müthiş performans veriyordu. Hem erişilebilir, ulaşılabilir, uygun fiyatlı hem de kıvamları, formülasyonları çok başarılı bence.
Evet, aydınlatıcıyı da kullandıktan sonra far paletine geçiyorum. Far paletinde far deyince aklıma direkt Revolution markası geliyor. Yani çok güzel far paletleri piyasaya çıkarıyorlar. Bu arada Revolution markası deyince de I Heart Revolution'dan bahsetmiyorum. Yani yine aynı aile çatısı altında ama ben Revolution markasına ait olan far paletlerini daha çok beğeniyorum. Formülasyonları çok daha güzel. Bizde de yine Sebile ile işbirliği yaparak da çıkardıkları paletlerini de çok beğeniyorum bu arada. Sürekli elimin gittiği paletlerden bu ikisi de. Onun dışında yine Revolution'ın böyle çoğu makyaj severin de sevdiği Forever Flawless serisindeki paletleri gerçekten çok güzel. Yine Revolution'ın böyle ünlü influencerlarla yaptıkları anlaşmalarla yine çıkardıkları Sofix paleti serisi de bence bu serideki bütün diğer paletlerde çok başarılı. Pek çok daha büyük böyle paletleri de var ve far üzerine, farlar üzerine, farların renkleri üzerine çok başarılı ürünler piyasaya çıkarıyorlar ve çok çok uygun fiyatlara da inebiliyor bu indirim dönemlerinde. Dolayısıyla far paleti deyince ilk aklıma gelen Revolution markası oluyor. Revolution'dan bahsettim. Yani çok güzel paletleri olduğunu ve renklerin güzel olduğunu şöyle göstererek de sizlere. Bu paletle de yine inceleme yapmıştık. Her renk ve farklı tasarımlarda paletler çıkarıyorlar gerçekten. Özellikle makyaj severler için de bütçe dostu olan güzel paletleri var. Bu arada hani dedim ya Revolution markasını beğeniyorum ama I Heart Revolution yani dedim. İşte I Heart Revolution'ın paletleri çok güzel, dış görünüşleri harika fakat paletlerin içerisinde kullanmaya başladığınızda formülasyonlarda biraz sıkıntılarla karşılaşılabiliyor. Yani Revolution'daki formülasyon aynısıyla karşılaşmıyorum ben I Heart Revolution paletlerde. Bilemiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz ama yani I Heart Revolution paletlere çok elim gitmese de Revolution paletleri öncelikle tercih ediyorum. O yüzden dediğim gibi dış görünüşler güzel olsa da koleksiyonda masanızın üstünde güzel dursa da uygulamada Revolution paletleri daha başarılı buluyorum. Far paleti deyince az önce zaten söylemiş oldum. Wet n Wild'ın far paletlerini de çok seviyorum. Gerçekten çok uygun fiyatlılar. Revolution'dan daha da uygun fiyatlılar. Bütçe dostu, öğrenci dostu, istediğiniz her farklı rengi alabileceğiniz paletleri var. Efsaneleşmiş eski paletlerinden elimde böyle sürekli tuttuğum Comfort Zone paleti mesela bu paletlerinden. Ondan sonrasında çıkardıkları yine bu onlu paletleri de çok seviyorum ve sürekli kullanıyorum. Ve yeni çıkardıkları yine bu şekilde olan onlu paletleri ve küçük beşli paletlerini de çok çok beğeniyorum. Aşırı tozutmuyorlar, gün boyu kalıcılar, çizgilere çok dolmuyorlar ve bence fiyatlarına göre de performansları gayet başarılı paletler olduğunu düşünüyorum. O yüzden uygun fiyatlıdan far alacaksam eğer, far paleti bakacaksam öncelikle ya Revolution'a ya da Wet n Wild'a bakmayı tercih ediyorum. Bir diğer beğendiğim far paleti markasıysa, yani far alacaksam, far paleti alacaksam yine aklıma gelen NYX markası. Bu NYX'in kare şeklindeki paletlerini de çok böyle kullanışlı buluyorum açıkçası. Yine böyle renklerini çok aşırı aşırı birden bağırarak vermiyor. Böyle Yavaş yavaş arttırabiliyorsunuz yani. O yüzden uygulamaları güzel olan far paletleri. Natürel tonlarda olan, canlı renklerde olan farklı şekilleri var. Bunları da sürekli koleksiyonumda tutarak hani böyle hem videolarda sizlerle uygulamada kullanıyorum, hem de aynı zamanda günlük hayatımda da çokça uyguluyorum. Far paletleri bunlar. Yani dediğim gibi ilk aklıma gelen Revolution ve Wet n Wild oluyor. NYX'e de bakıyorum. Hani böyle bu üç marka far paleti çıkarınca bir anda böyle ding oluyor hemen. Arkasından geçiyorum krem ürünlere, krem farlara. Krem farda da Maybelline'i tek geçiyorum. Maybelline'in bu Color Tattoo denilen krem farları inanılmaz kalıcı ve bence fiyatına göre çok çok güzel performansları var. Her rengini alıp hepsini karıştırıp da kullanabilirsiniz. Gün boyu 24 saat, yani hiç böyle <laughs> makyajınızı silmiyor olsanız 24 saat göz kapağınızda kalıyor. Katlanmıyor, çizgilerde böyle buruşmuyor, kırışmıyor, parça parça dökülmüyor, hiçbir şey olmuyor. Bence gerçekten fiyatlarına göre performansları çok yüksek olan farlar olduğunu düşünüyorum. Özellikle böyle krem far kullanmayı daha pratik bulanlar için Maybelline markası mutlaka bakılması gerekli olan markalardan bir tanesi bence. Farı uyguladık. Üzerine gelin maskarayı sürelim o zaman. Maskara olarak da aklıma gelen ilk marka yine L'Oreal olacak. Elim böyle korkusuzca, kaygısızca gidiyor ve hiçbir şekilde gün içerisinde akma yapmıyor, dökülmüyor, parçalanmıyor. Sürdüğüm zaman böyle aşağıya pıt pıt damlacıklar oluşturup makyajımı bozmuyor. Kirpiklerimi güzel böyle hacimli gösteriyor ve kaldırıyor. Çok maskarasını denedim. Evet hani böyle çok bazılarından birebir aynı performansı veya çok iyi performansı alamasam da maskara deyince aklıma gelen markalardan ilk sırada L'Oreal geliyor. Yine Unlimited maskarasını çok severek kullandım. Şu anda en çok kullandığım Lash Paradise olan ürünü. Bunun dışında Paradise Extatic de var elimde. Yine o kahverengi ve böyle waterproof olanlardan da var. Yine Air Volume maskarası var. Bu da yine güzel maskaralardan biri ama çok mesela şu ikisi kadar performansı yüksek değil Air Volume bence. Hani bunu demek istemiştim. Yani evet güzel ürün çıkarıyor ama bazen çıkardığı ürünler öbür ikisi kadar ya da sizin için iyi olan diğerleri kadar iyi olmayabiliyor. Yine de beğendiğim maskaralar olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında Bambi serisindeki hem şu siyah olan Bambi Oversized Eye olarak geçen ürünü hem de aynı zamanda False Lash dediği gri olan, gümüş rengi olanı da çok beğenerek kullanıyorum. Benim beğendiğim markalardan bir tanesi maskarada. Maskara deyince diğer bir markada hemen Maybelline aklıma geliyor. Maybelline'in de yine artık böyle çok hani klasikleşmiş bir ürünü olduğu için söyleyeceğim. Lash Paradise maskarası, klasik olan bu Lash Paradise maskarası en sevdiklerimden bir tanesi. Bunun dışında mesela Maybelline'in maskaralarını çok beğeniyorum fakat son dönemde çıkan yine Lash Paradise olarak çıkardığı bu Sky High dediği maskarasını ben bunun kadar beğenmedim mesela. Hani bu tamamen kişisel tercihlere göre de değişebiliyor aslında. Maskarada da hani Maybelline de L'Oreal ile birlikte aklıma gelen Ve ilk almayı isteyeceğim markalardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yerli markalardan Golden Rose bence maskarada çok başarılı. Güzel ürünler çıkarıyorlar. Bugünkü maskaram da yine Golden Rose'dan kullandığım ürün. Bu da Bride Makeup serisinde çıkardığı bir maskarasıydı. Yine ona benzer, yani bunun fırça yapısına benzer Smoky Lashes maskarasını çok seviyorum. Böyle pembe renkli olan, dışı siyah ama pembeyle yazan Essential Full Volume Length diye yazan maskarası da çok güzel bence. Klasik, herkesin marketlerde bile ulaşabileceği Golden Rose'un bu Maximize maskarası çok sevdiğim bir maskara. Ve yine Infinity Lash dediği maskarasını da çok beğeniyorum gibi birçok maskarası var. Golden Rose da maskara bakımından beni hiç yarı yolda bırakmadı. O yüzden 3 tane markası da söyleyeceksem eğer maskarada L'Oreal, Maybelline ve Golden Rose bence kesinlikle çok başarılı maskaralar çıkarıyorlar. Ha diyeceksiniz ki videolarda kullandığınız başka ürünler de var. Evet, Beaulis'in Fake It maskarasını da çok seviyorum ama bütün Beaulis ürünlerini, bütün Beaulis maskaralarını seviyorum olmadığı için hani bir tane yakaladım böyle arada ama mesela ona bakarsanız son dönemde aldığım bu Charm'dan hiç memnun kalmadım. Bu Charm It olan maskarasını hiç beğenmedim. Allıklar kaldı. Allıkları atladık. Ten ürünleri, bronzer'ı söyledik. Aydınlatıcıyı da söyledik. Allığı nasıl söylemeyiz? Şöyle allık kutusunu önüme alıyorum. Kocaman bir kutu içerisinde bir sürü ürün var önümde. Allık deyince yani aklıma gelen ilk marka Pastel. Yani Pastel'in allıkları, özellikle şu son dönemde çıkardıkları krem allıkları, hepsini aldım ben. Bütün bu allıkların hepsini aldım. Çok beğeniyorum çünkü. Onun dışında yine Pastel'in bu likit allıkları vardı. Bu kremlerden önce çıkan seride. Bunlardan da yine iki rengi daha vardı elimde. Sonra bunlar gelince onları elden çıkardım ki böyle hani bir döngü olsun diye. Yine onun dışında Pastel'in çok beğendiğim Pastel ailesinin Show by Pastel serisindeki allıklarındaki Show Your Happiness olan allıklarını da çok beğeniyorum. Yine Pastel'in klasik toz allıklarından bu gördüğünüz serideki Pastel Profession Crush olarak geçen bu allıkları da, toz allıkları da bence pigmentasyonları ve kalıcılıkları çok güzel olan toz allıklar. Dolayısıyla Pastel serisi allıkta hani tek geçerim dediğim markalardan bir tanesi. Sürekli ürünlerini alabilirim ve hani makyaj çantamda bir tane pastel allık olsun yeter bana diye düşünüyorum. Performansları gerçekten çok başarılı. Pastel dışında NYX'in allıklarını da çok beğeniyorum. Çünkü pigmentasyonları çok yüksek. Özellikle bu en son, yani en yakın zamanlarda çıkan ürünlerinden Sweet Cheeks olan serisindeki bu tint gibi olan ürünleri kalıcılıkları çok güzel. Özellikle maske taktığımız dönemde de hani transfer olup böyle yok olması, gitmesi, gün içinde azalması da az olan ürünlerden olduğunu söyleyebilirim. Yine allık olarak pigmentasyonları yoğun olduğu için kullanımı da uygun olan Beaulis'in allıkları da güzel bence. Onlar birazcık daha böyle hani Beaulis'in allıkları bir anda çok fazla olabiliyor yüzünüzde. Daha az az uygulamak gerekiyor. İşte Pastel bu bakımdan benim birinci sıradaki favorim olmasının nedeni Böyle birden bam diye yüzünüzde kalmıyor. Çünkü allığı bir anda uyguladığınızda makyajınızı çok bozabiliyordu. Azaltılmıyor da çok fazla. Hani makyajın o havasını bir anda böyle oyuncak bebek gibi oluyor yanaklarınız. Bir anda bozabiliyor. O yüzden kontrollü arttırılabilip kalıcılığı da iyi olan ve renklerini de gayet doğal verebilen, nerede başlayıp nerede bittiği belli olmayan allıklar olduğu için Pastel'in allıklarını çok çok beğeniyorum. Ve dediğim gibi sadece krem değil, likit ve toz ürünlerde de Pastel bence çok başarılı allıklarda. Şimdi geçiyorum kalemlere, kalem ürünlere, liner, eyeliner, dudak kalemi veyahut da işte göz kalemi gibi olan ürünlerden bahsedeceğim. Eyeliner olarak yani genelde en sevdiğim bir NYX'in bir de Beaulis'in eyeliner'ı var ki elimde Beaulis'inkini görüyorsunuz. Beaulis'in bu Drag It olan eyeliner'ına alternatif olarak son dönemde Cosmic Liner çıkardılar. Bu gerçi bir koleksiyon ürünü ama formülasyonları ve yapıları bana çok benzer geldi. Yani hem böyle sürümü aynı şekilde hem de rengini aynı şekilde veriyor. O yüzden bu güzel. Onun dışında yine eyeliner olarak sevdiğim NYX'in eyeliner'ını da çok seviyorum. Epic Ink Liner bence gerçekten çok başarılı bir ürün. Onu da hemen size şöyle göstereceğim. Epic Ink Liner'da yine keçe uçlu bu şekilde gayet kolay sürülebilen, incecik de yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi kalınlaştırabiliyorsunuz. Bu üçünü ben bu aralar sıklıkla kullanıyorum. Ve hani Epic Ink Liner'ı da eyeliner'ım bittikçe, yine Drag It'i de Beaulis'ten eyeliner'ım bittikçe alabileceğim ürünler olduğunu söyleyebilirim. Eyeliner çok fazla kullanmıyorum ama eyeliner gibi kalem sürüp kalemi dağıtıyorum. Bu anlamda da kalemi dağıtarak ve kalıcılığından da memnun kaldım. Yine daha önceki videolarda da sizlere söylediğim Maybelline'in Tattoo Liner'ları var. Çok kalıcılar. Böyle jel eyeliner gibiler aslında. Yani direkt çekip olduğu gibi de bırakabilirsiniz. Hemen sürdükten sonra böyle birazcık küt uçlu bir fırçayla dağıtıp dumanlı bir görünüm de yaratabilirsiniz. Seride çok güzel renkler var. Akmıyorlar. Kesinlikle dağılmıyorlar. İsterseniz far gibi de uygulayabilirsiniz dediğim gibi dağıtarak. Bence çok başarılılar. Göz kalemi deyince ve kalıcı göz kalemi deyince aklıma gelen markalardan bir tanesi Maybelline. Bunu da çok beğeniyorum ürünlerini. Yine dudak kalemine geçelim o zaman oradan atlayarak. Dudak kaleminde de başarılı bulduğum markalardan bir tanesi NYX markası. NYX'in pek çok dudak kalemi var elimde. Bunları da yine nude tonlardan tercih ediyorum. Kalıcılıkları, performansları çok güzel. Ruj gibi uygulayabiliyorsunuz. Zaten bence ruj markasında başarılı olanlar genelde dudak kaleminde de başarılı gibi oluyorlar. Çünkü birbirlerine çok benzer yapıdalar aslında. Biraz daha kalıcı, birazcık daha yoğun kıvamlı tabii ki dudak kalemleri. Çerçeve yapmak için veya dediğim gibi sadece ruj olarak kullanmak için beğendiğim ürünler NYX'in dudak kalemleri. Suede Lip, Matte Lip Liner olarak geçen serisi veyahut da bu ince Slim Liner olarak geçen serisi ve onun dışında da yine Slide On serisindeki ürünlere bir bakılabilir, güzel ürünler. Dudak kalemi deyince beğendiğim markalardan bir diğeri de uygun fiyatlıdan da olduğu için Beaulis markası. Beaulis'ten de çok sayıda kalem var elimde. Yine ben genelde nude tonları tercih ediyorum ama istediğiniz her renkte ürüne ulaşabiliyorsunuz. Bence performans olarak, yani fiyat performans olarak başarılı ürünler olduğunu düşünüyorum.
Bir diğer sevdiğim seri de Flormar serisi. Flormar'ın da dudak kalemleri bence gayet başarılı. Uzun süre kalıcılıkları, dayanıkları ve renklerinin duruşu da çok başarılı olduğunu düşünüyorum ben. NYX, Flormar ve Beaulis dudak kalemlerinde ilk aklıma gelen markalar. Gelelim kaş ürünlerine. Kaş ürününde de yine dudak kaleminde olduğu gibi NYX markası önceliğim benim. Hem jellerini çok beğeniyorum. Kaş jellerini, sabitleme jellerini. Control Freak sürekli kullandığım değişmez ürünlerimden bir tanesi. Yine Bare With Me serisindeki kaş ürünü de çok beğeniyorum. Onun dışında kaş doldurmak için de ince uçlu olduğu için NYX'in yine bu Micro Brow Pencil isimdeki kalemini de çok beğeniyorum. Hem böyle uygulamada kaşınızı zedelemeden çizgiler çizebiliyorsunuz. Hem de arka tarafında fırçasının olmasından dolayı da gayet işlevsel olduğunu düşünüyorum. Maybelline'in Brow Ultra Slim kaş kalemi serisi de gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Maybelline'in kaş jelleri yine aynı şekilde. Kaş renklendiricileri de oldukça başarılı ürünler. Dolayısıyla kaş ürünü deyince NYX ve Maybelline arasında ikisinden ürünleri tercih ediyorum çoğunlukla. Ve son olarak da sanırım rujlar kaldı söyleyeceğim. Ruj olarak likit mat ruj kullanacaksam eğer yine NYX'e gidiyorum. NYX'in özellikle bu Soft Matte serisindeki hani böyle şehir isimleriyle anılan serideki renkler, formülasyon, dudağı kurutmaması, çatlak göstermemesi bakımından çok sevdiğim bir seri. Benim elimdeki şu anda Stockholm rengi. Çok farklı renkleriyle uyumlu. Zaten artık makyaj severlerin hep bildiği marka olduğu için, kullandığı ürünler olduğu için çok fazla üzerinde konuşmaya gerek yok. Ama ruj deyince benim aklıma yine Maybelline geliyor. Maybelline'in bence günlük kullanımda veya akşam hani böyle özel bir yere gidecekseniz, işte bir düğün makyajıysa, bir yemek davet makyajıysa da kullanabileceğiniz çok güzel renkleri var. Serideki rujların ben genelde tabii kendi zevkim olduğu için nude tonları tercih etsem de kıvam bakımından dudağımı asla kurutmayan, mat olanları da gayet güzel duruyor. Hafif kremsi yapıda olanları da böyle biraz ışıltı veriyor. O yüzden Maybelline'in rujları elimin sürekli gittiği rujlardan ve ekonomik ürünlerde olduğu için tercih ettiğim ürünler. Bunun dışında L'Oreal'in de yine beğendiğim rujları var ama L'Oreal'in tüm böyle hepsi için çok çok beğendiğim rujlar diye söyleyemiyorum. Fakat mesela özellikle şu ışıltılı olan, dışı böyle cam gibi görünen seri, bu Color It Shine serisindeki rujlarını çok beğeniyorum. Daha böyle sağlıklı gösteriyor dudakları. Eğer ki likit mat ruj istiyorsanız yine Rouge Signature serisi L'Oreal'in. Tint gibi duruyor böyle dudaklarda ve kalıcılığı inanılmaz güzel. Yine aklıma gelmişken Maybelline'in mesela kalem rujları son dönemde çok güzel, çok popüler ve gayet de kalıcılar. Ruj da yine aynı zamanda ekonomik olarak da Beaulis'in rujları da bence gayet güzel. Özellikle kalıcı rujlar istiyorsanız eğer Zip It serisine de bakılabilir. Likit matta uzun süre kalıcı olan ekonomik rujlar olduğunu söyleyebilirim. Krem yapıdaki rujlara da hem ekonomik fiyatlarda hem de bence renkleri, renk skalası, yelpazesiyle de oldukça başarılı diye düşünüyorum.
Rujları da söyledikten sonra sanırım sonuna gelmiş olduk. Pek çok üründen bahsettim. Aslına bakarsanız burada böyle tek tek paletlerin veya ürünlerin numaralarını, markalarını söylemekten ziyade genel olarak ürün ailesi olarak sizlere söylemek istedim. Ama bu arada unuttum. Ojelerden bahsedeyim bir de. Oje markası deyince önüme bunları da koymuştum bir anda, onları görünce aklıma geldi. Oje markası deyince de ilk aklıma gelen Flormar'ın bu Full Color serisi. Tırnaklarımda da bugün onlar var. Bir de bence Pastel yine oje markasında çok başarılı markalardan bir tanesi. Kalıcılıkları, böyle jel gibi durması, sürdüğünüz zaman tırnaklarınızdan uzun sürede çıkmaması, hani koruyucu sürmeden bile uzun süre kalması. Bir de Golden Rose'un ojeleri. Flormar, Pastel ve Golden Rose'da oje bakımından ilk tercih ettiğim markalardan olduğunu söyleyebilirim. Ve böylece ojeyi de söyledikten sonra videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere bir fikir verebilmiştir. Sizler mesela hangi markaya yöneliyorsunuz belli bir ürün alacağınız zaman? Mesela far paleti deyince aklınıza hangi marka geliyor? Maskara deyince aklınıza hangi marka geliyor? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Sizlerin de fikirlerini almış oluruz. Karşılıklı konuşmuş oluruz aşağıda. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.